Arkadaşlar ben şu anda bir yer falan bulamadım. Bir tek yere seçtim. Bugün benim popitimle falan oynayacağız arkadaşlar. Popitimle dönüşeceğim. Bakın benim popitim burada. Durun. Burada arkadaşlar benim popitim yumuşak. Sert olan popitlerden değil. Şimdi ben başlıyorum videoya.
Avokadonun çekirdeğini suyu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün Fidget Toys'larla oynadık. Mesela Fidget Toys'larda şu ışığı kapayıp açma şeyi var. Bu ışığı kapamak için bu bir fenerin şeyi. Fenerde ışık yani. O yüzden yani bu da Fidget Toys'lardan. Popit zaten Fidget Toys'larda olduğunu hepimiz biliyoruz. Popit bu aralar çok yaygın. Herkes biliyor. Herkes annesinden istiyor. Popit de geliyor. Evet arkadaşlar, bu da Fidget Toys'lardan bu Popit. Bu Popit, ben bunu biz havuza gittik bir tane Wonders diye. O havuzda bir tane çocuk vardı. O çocuğun şey vardı. 4 tane popiti. Yani yok, 5 tane popiti vardı. Yani öyle. Benim ama bir tane var. O da bu kalpli popitim. Yumuşak. Bakın yumuşak yani. Ben şunları bir patlatayım ben.
Bakın şöyle kıvırıyor. Sıkılıyorum. Güzel yani, yumuşak. Şimdi de slime'a. Yalnız benim slime kurudu bu arada. İşte bakın içinde duruyor şurada. Arkadaşlar bu slime da Fidget Toys'lardan. Fidget Toys aslında galiba rahatlatıcı sesler. Hani mesela bakın şunun sesi. Rahatlatıcı değil mi? Yani popit oynamak da mesela rahat. Şöyle baloncukla falan patlatıyorsun şöyle şöyle. Stres attırma oyuncağı onlar. Ve de slime da stres attırma oyuncağı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.